Hmm, günaydın arkadaşlar. Aşkım. Doktor. Bebeğim. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada?
Sabah kaç oldu ya?
Ya.
Hala uyanmadın, iki saattir seni izliyorum burada ya. Hayvan gibi horluyorsun ha.
<laughs> Ya sen bana niye vurdun ki şimdi?
Of ya sus ya. Zaten hastayım. Sabahtan beri çalışıyorum.
Oy.
Gitmişsin orada uyuyorsun.
Oy oy gel öpeyim gel. Gel. Mua.
Ya arkadaşlar video like atın, vallahi bunu aşağı atarım. Altını kırayım mı?
Hayır hayır.
Aşağı düşürürüm seni ha. Vallahi yeter artık ya. Git çalış ya.
Tamam tamam kızma. Bak ben yemek almamışım yanıma.
Bu nedir böyle arkadaş?
Yemek istiyorum, koşamıyorum.
Gel buraya, ben vereyim sana. Gel buraya. Al.
Gel.
Karpuz diyeceksin. En çok yemeğimiz bu. Açız.
Tamam.
Hadi ya. Bu nedir böyle arkadaşlar?
Nom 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 nom.
Kafanı gözünü kıracağım ha. Hadi kırmaya başla şuradakileri çabuk. Ben de içeri düzenleyeceğim birazcık. Geliyorum.
Tamam. Karnımı doyurayım.
Tavuk mu seversin, et mi seversin?
Tavuk.
Tamam.
Dur.
Tavuk pişiriyorum.
Pişir. Aa, aa, creeper.
Ne oldu ne oldu? Dur yaklaşma sakın. Yaklaşma.
Aa!
Patlamasın.
Vallahi yaklaşmadım. O bana yaklaştı.
Bak bak seni aşağı atarım.
O bana, o bana yaklaştı. O bana yaklaştı.
Nasıl sana yaklaştı ya? Hadi kır neyse, kır kömür. Ha bu arada bir sürü demirim oldu.
Kırıyorum.
Sana sürprizim var, bekle. Geliyorum.
Tamam. Bunlar aşağı düşüyor.
Normal değil mi düşmesi?
Oh, ver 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 ver.
Tamam. Oo, üç tane de çiğ varmış. Bunlar da pişsin.
Aa, sandık. Ladin verdi.
Ladin mi istiyorsun? Bende var. Kuş mu ladin mi?
Yok, bana verdi.
Tamam güzel. Al sana pişmiş tavuk eti verdim.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Al sana bir de taştan... Ay dur alma onu.
<laughs>
Yo! Çıldıracağım. Vur şunu, vur şunu. Kavga çıkar, kavga çıkar. Teke tek atarım seni de.
Tamam tamam al.
Kafana yumruk atarım. Heh.
Açtım ya.
Bunu ben yaptım. Benim o, vermem.
Hemen bağırıyorsun bana. Ben burada kırıyorum bunları işte.
Tamam bekle. Sen, ben seni ne zaman üzdüğümü gördün? Bak şimdi. Geliyorum yanına. Bak bakayım arkana. Hop bu senin.
Ama ben seni yerim.
<laughs> Yesene.
Nom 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 nom.
Hayır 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 hayır. Aman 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 dur dur dur.
<laughs> Gel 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 gel.
Uzak dur uzak dur. Ya git, ruj var dudağında, git. Ruj yapma yüzümü, git. Su mu yok zaten. Aa suyumuz var gerçi lan.
Hayır yok.
Ha, bir şey diyeceğim, akşama balık tutayım mı sana?
Alır. Nasıl yapacaksın?
Ana. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şimdi o iş bende. Sen git oraya kır. Sana sözüm bak. Çok güzel bir yer yapacağım şimdi, izle.
Tamam. Tamam.
Ben bay doktorum ya. Şimdi nereye yapalım?
Hmm.
Şuraya yapabiliriz. Şöyle, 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 böyle, böyle, böyle.
Bak. Bak bak.
Aşağı düşmeyeyim. Tamam.
<laughs> Seni yerim ha.
Şöyle. Tamam. Hop. Bir, iki. Ne oluyor ya?
Aa.
Şöyle.
Aha köylü geldi. Aşkım değişiyor değişiyor.
Köylü mü geldi? Köylü mü geldi? Nerede köylü?
Değişiyor değişiyor.
Nerede?
Yok sesi geldi.
Lütfen köylüyü, lütfen köylüyü öldürdüm deme.
Yok köylüyü öldürmedim. Sesi geldi mi sana? Bak değişiyor değişiyor.
Ha? Oy ne çıkacak acaba?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Allah'ım inşallah elmas çıkar. Amin ya Rabbil alemin.
Hayır, elmas bu bölümde çıkmaz.
Allah'ım inşallah elmas çıkar. Cuş. Çıkacak.
Bir daha bana vurursan popona vururum.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, seven, eight, five, four, three, two, one.
Ebele hübele hebele hübele. dokuz, sekiz, yedi, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir. Let's go.
Bu ne lan?
Aa, kar.
Dur onu onunla kırma. Dur dur dur. Hayır hayır hayır.
Kürekle mi?
Heh, evet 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 evet. Tamam. Tamam. Bana versene kar bloklarını lütfen.
Ah attım. Aa, dur geriden atayım, bana geliyor çünkü, bir dakika.
Ver bakayım. Ya. Tamam.
Kızma. Hop. Ah.
Ver bakayım.
Ama sen onlarla bana vurma sakın.
Tamam. Yok yok vurmayacağım. Sen işini yap. Ben çok güzel bir şey yapacağım buraya. Git sen ya.
Tamam gittim.
Şöyle.
Hop kırdım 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 kırdım. Ay kömür geldi. Seni izleyebilir miyim?
Hayır sen önce oraya kır. Ben seni çağıracağım. Az kaldı ya. Git gelme lütfen.
Tamam.
İşimi bozma ya.
Tamam.
Şöyle şöyle. <coughs> Ay arkadaşlar kusura bakmayın.
İyi misin?
Ya biraz hala hastayım ya.
Doktor iyileşemedi arkadaşlar. Yorumlara yazın ne yaparsa iyileşebilir. Aa kurt geldi.
Evet yorumlara yazın.
Kurt geldi. Kemik var mı?
Kurt gelsin. Kemik e, olacak olacak bekle getiriyorum.
Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Aa kemiklerin hepsini çevirmişiz. Tamam o zaman kurt burada kalsın. Kurta vurmayalım. Kemik çıkınca evcilleştiririz.
Tamam.
Aa et de olur et de olur et de olur.
Tamam.
Al şunları dene bakayım.
Tavuk verir mi?
Yok dur sana vereyim ben. O tavuğu verme.
Aa sevdi. Tavuğu verdim.
Ya tavuğu niye veriyorsun? Çiğ verecektik. Bak burada vardı. Neyse.
Ama ne yapayım?
Ne yapayım? <laughs> Ne yapayımcılar gelmeden hemen.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapayımcılar var mı aranızda?
Ay ben yanlış yeri kırdım. Ne yapayım? <laughs>
Ya bak sen var ya sen de yapıyorsun ha. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Ama çok komik olmuyor mu sence?
Ne yapayım? Oluyor.
Bazen çok sinir edici oluyor.
Sen ne yapıyorsun?
He? Çok güzel bir şey yapıyorum burada.
Sürpriz.
Bekle geleceğim. Hop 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 hop. Tamam şimdi ben buradan çıkayım.
Sen çalış.
Bunu da alayım. Tamam burada bir tane daha su bulacağız. Burayı balık yeri yapacağım. Balık tutacağız seninle.
Tamam.
Hatta buranın etrafına da şöyle şey yapalım.
Küreğimi ben nereye koydum? Ben baltamı sana atmışım aşkım.
Baltamı ee, yo bende. Ha evet bana atmışsın. Artık benim oldu. <laughs> Dur vereyim.
Hayır.
Tamam al hadi atıyorum.
Onu sen bana verdin.
Attım.
Ah ah ah.
<gasps> Dur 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 dur. Allah oğlum sen hayırdır, dur aşağı atma sakın aşağı atma.
Sen atıyorsun. Köpek attı.
Köpek öldürdü.
Köpek de gitti.
Köpek de atladı.
Lan!
Hayır. <laughs> Lan ne yaptı? <laughs> Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
<laughs> Manyak kendini attı.
Aa tavuk çıktı. Yumurta yumurta yumurta. Kafana atacağım.
Ve bende de yumurta var.
Hop. Şu bir. Şu da iki. Çıkmazdı ya.
Beş tane yumurta var.
Beş tane mi? Oha harbiden mi?
Attım çıkma, attım çıkma, attım çıkma, attım çıktı. Cicicik çıktı. Çok tatlı.
Gerçekten mi?
Evet bak.
Sen çok şanslısın ya.
Seni yerim, bunun adı Poppy olsun.
Ne olsun adı?
Poppy.
Poppy mi?
Hı hı, Poppy.
I'm Poppy. Poppy Poppy.
Hayır.
Poppy Chillo. Chillo.
<laughs> Aşkım ya.
Ne ya Allah Allah. <laughs>
Sana bayılırım ha. <laughs>
Doyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım.
Sana kadar utan. Sana tekme çekmiyorum.
<laughs> Ya hayır ya. Sen de, sen de yapma onu.
<laughs>
Vallahi sen de yapma. Of ya. Tamam. Buraya bir sürü havuç ektim. Artık havucumuz bol bol. Sana da attım birazcık. Al.
Bakayım.
Oraya attım. Hem burasını balık tutacağız buradan hem de havuç ektim buralara.
Vay. Gerçekten mi?
Evet hem de senin için.
Ya ben seni öpmek istiyorum.
Hayır.
Öpeyim.
Tamam şunu da alayım. Ee, ee, çık.
Öpeceğim.
Demirlerim burada. Tamam. Şimdi neyin eksik demirden?
Bana öpücük verirsen sana demir veririm.
Vah, neyin eksik söyle.
Bir şeyim eksik değil. Baltamı geri verirsen sevinirim ama.
Nasıl eksik? Al baltanı hep bana atıyorsun sen de. Nasıl beceriyorsun ya?
El alışkanlığı oluyor.
Attım. Orada havuç falan da var. Bak envanterin dolmuş. Onları al. Eve gelip boşaltabilirsin envanterini.
Aldım. Tamam. Ama ilk önce şuraları da alayım.
Tamam.
Burayı kırması çok zevkli biliyor musun? Bayılıyorum. Aa, aşkım koş. Aşkım.
Geldim geldim geldim. Hayırdır lan, sen kaç sen kaç sen kaç. Gidin lan buradan. Tam birini aşağı attım. Hop. Sen de öleceksin. Bırak lan yengeni. Bırak lan bayan doktoru. <gasps> Kemik çıktı.
Yes. Evet. Am
Al bak sana hediyelerim de var şimdi. Hazır mısın?
<coughs> Ay doydum.
Bak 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 senin için.
Aa, aa.
Artık ölmeyeceksin. Çünkü ben bay doktorum. Onları giy ya, unutma. Giy onları.
Ama bunlar çok güzel. Ama sen giy, sen giy. Sen hastasın.
Tamam demir var, ısıtıyorum ben, ısıtıyorum. Isınıyor benimkiler.
Tamam.
Kendi kendime yapacağım şimdi.
Tamam.
Tamam artık kırdığın yeter. İstersen şey yapalım. Şu adayı e, bak buraya tarla yaptık. Şu hayvanlar için çit yapalım. Ben sana odun da vereyim. Dur sandığa boşaltayım.
Çit nasıl yapılıyordu ya? Dur.
Sandığa bir sürü şey attım, onlara bakarsın.
Tamam. Şimdi sürprizlerle dolusunuz doktor bey.
De sana bir sürprizim daha var. Valla.
Valla. <laughs> O zaman ben böyle çit yaptım. Ee, ilk önce şunu boşaltayım. Blokları buraya koyayım.
Gel buraya, bunu seni yapan. Dur bir dakika, gelme gelme gelme, dur bekle. Yani iyi yaşa.
Hep beraber. Buraya ben geldim.
Tamam gel buraya şimdi. Şu makası al, al makası.
Aldım.
Sağ tıkla şimdi şu şeye, bal kabağına.
Kör oldum. Ha, buradaymış.
Şu bal kabağına, bu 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 bal kabağı.
Balkaba.
Sağ tıkla.
Bir şey mi olacak?
Ya tıklasana.
Ay.
Gel gel. Gel gel bir daha sağ tıkla şimdi. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Hadi o zaman.
Şimdi bu artık zombi geldiğinde zombilere kar topu atacak bu. Bu bizi koruyacak.
O zaman, o zaman bir şey söyleyeceğim. Yemek yiyelim.
Bence de. Bir şey bulamadın değil mi? <laughs>
Evet. Ben o zaman bu kar topuyla birlikte, kar adamla birlikte yayınımızı kapatacağım.
Hayır ya, nereye kapatıyorsun? Daha yeni başladık. Dur. Allah Allah.
Başla. Ama yoruldum ben, uyumak istiyorum.
Şimdi gel. Tamam gel uyu, ben oyundan çıkayım sabah olsun. Hadi sen uyu.
Senin yatağın yok mu?
Yat sen. Ee, yeteri kadar ipimiz galiba olmadı.
Al al, bende var.
üç tane burada var.
Üç tane var. Attım yere.
Tamam. üç tane de bende vardı. altı. Bundan bir tane yün oldu. Yani dört tane ip bir tane yün yapıyor.
Tüyden olmuyor mu?
Ee, maalesef iki tane yünümüz eksik. Biraz daha ömürcek kesmemiz lazım. Sonra olacak ama.
Tamam, o zaman ben uyudum.
Uyandın mı?
Evet.
Geliyorum.
Gel. İşte geliyor.
Iıı, uzaydan geliyorum sanki. Heh, heh, geldim, geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ha buradaki ağaçlar niye? Ana burada odun bırakmışsın çünkü.
Boyum yetmedi aşkım.
Altına blok koysana böyle. Al sana toprak bloğu vereyim birazcık. Şimdi gel bakayım şu envanterimizi bir boşaltalım bak. Sen hiç envanterini koymuyorsun ha.
Tamam.
Onu fark ettim ben.
Ama koydum.
Bak ben buraya, bak ben buraya bütün hepsi düzgün şekilde koyuyorum.
Ah.
Bak.
Aa, ben de koydum. Deriyi de koyayım mı buraya?
En azından e, deriyi buraya koy istersen. Bak blokları buraya koymuşsun. Kafanı kıracağım ha.
Yakın mı? Tamam.
Bloklar buraya ya. Bak bloklar buraya. Heh. Aklımızda öyle kalsın.
Kömür.
Anladın mı?
Kemik de buraya, o da buraya, kartopu da buraya, kil de buraya, deri de buraya.
Oh demir de. Aa, lan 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 bunu nasıl alacağız? Ana bunu almamız lazım. Heh, bunu nasıl alacağız?
Ne?
Bunu nasıl alacağız?
Ne? Ben de gelin, ben de gelin, ben de gelin. Ne o?
Ee, e, bunu bunu almamız lazım ama nasıl alacağımızı bilmiyorum. Buz ya.
Nasıl?
Bundan su çıkıyordu. Suya ihtiyacımız var bir tane.
Ha.
Aa, to toprak.
O zaman kazalım, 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 kazalım.
Aa demir. Ya altın işte.
Altın.
Evet.
Ah.
Tamam.
Senin olsun.
Aa karpuz. <gasps> Dur öldürme.
Ay.
Tilki tilki.
O ne?
Lan bunlar da, lan tavukları yakalıyorlar.
<laughs>
Anam öldür öldür öldür.
Hayır, öldürme. Öldürme tavukumu. Pis tilki.
Lan lan içeri girdiler.
Pis tilki.
Anam eti de aldı kaçıyor.
Aa!
Ağzında et var gördün mü? Bak burada burada burada.
Attım.
Yakaladım. Kapıyı da örttüm. Bak bak bak. Et almış ağzını.
Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu.
Lan kaçma.
Nerede bu?
Çok hızlı bu, çok hızlı, fare gibi.
Başım döndü. Nereye gitti?
Aa, kaçıyor kaçıyor. Etimizi aldı kaçıyor. Eti ver lan.
Aa!
Öldürdüm.
Hehehe.
Ya tavuklarımızı öldürdü.
Evet ya, pis tilki. Çok sinirlendim.
Of ya. Ben tilki çıkacağını hiç düşünmüyordum ha. Aha. Ya ben gidiyorum.
Gitme, gitme. Sana vereceğim. Özür dilerim.
Ee, aynen hemen özür dilerim.
Gitme.
Çal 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 sonra özür dilerim.
Ama gitme. İyi, iyi ben gidiyorum.
Allah Allah.
Çekil şuradan.
Tamam şaka yaptım ya. Şaka yaptım.
Düştüm.
Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım dedim, ağzını burnunu kırarım ha.
Ben çalışacağım.
Bak döverim ha.
Yeter. Çüş.
Ya neyse ben de biraz daha havuç yapayım, sana havuç getireceğim. Havuç sevdin değil mi havucu?
Hop. Evet, tadı çok güzeldi. Aynı senin gibi.
Ne demeye çalışıyorsun lan? <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada biz şakasına diyoruz aslında, şey yapmayın yorumlarda.
Hayır hayır, onlar yanlış anlamaz. Ya öf, taş çıkıyor hep. Altın. Yeah. Aa, bu yine geldi, yine geldi, yine geldi. Yine.
Yine mi geldi? Gel lan buraya. Ne kaçırdı bu sefer? Ne aldı ağzına?
Tavuğumu kaçırdı. Bırak.
Blo bloğunu almış. Ulan var ya.
Ne pis bir şey bu ya.
Bunlar var ya. Harbiden ha. Gelip alıp alıp kaçıyorlar. Hiç tavuğumuz kalmadı. Bir de yumurtamız var, yumurtamız var.
Evet.
Çıkarırız biz.
Evet. Çıkartırız.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana sınırsız yumurta yapma makinesi göstereyim mi? Diğer bölüm.
Evet. Olur. Gerçekten mi?
Arkadaşlar bu videoya üç bin like atın. Size sınırsız yumurta makinesi göstereyim.
Aa!
Bir sen bir ben.
Aa!
Dur aşağı düş bakayım.
Aa, öldüm.
<gasps> Ya nasıl öldün?
Beni vurdular.
Gerçekten mi?
Sakat kaldım.
Bak tarlayı da ezdin.
<laughs>
Sen niye yemek yemiyorsun?
Sakat.
Nasıl tek attı sana o ya? Atamaması lazımdı. Yemeğin olmadığı için değil mi?
Kurşun yedim sol yanımdan.
Bu kadar da zırh yaptım sana. Birazcık güzel oyna ya.
Sen, sen şu içeriye geç hele.
Üzülüyorum ama.
Sen içeri...
Al bakayım şunun yarısını. Sus al şunu. Aç gezdiğini görmeyeceğim. Ye şunları. Allah Allah.
Ama öldüğüm için can.
Aç geziyor bir de. Ölmeyeceksin bir daha. Kendine sahip çıkacaksın. Nasıl güveneceğim ben sana? O kadar.
Benim demir eşyalarım gitmiş. Neden?
Yo üstünde.
Hayır, baltam gitmiş, kazmam gitmiş.
Envanterindeki her şey mi gitmiş?
Hayır, her şeyde birkaç tanesi gitmiş.
İşte ölünce demek ki onlar... Aha koyu meşe. Altın çıktı içinden.
Onlar sana.
Bak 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 sandığa bak.
Evet, onu sen al.
Yo sen al sen. Bende altın bloğu var. Karlı adama baksana eve saklanmış.
Tamam, aldım.
Gel gel güneş onu eritiyor ya. Bak bak içeride saklanıyor.
<laughs>
<laughs> Buna bir isim versene. Sen ver hadi.
Bunun adı Junior olsun.
Junior. Tamam senin adın bundan sonra Junior. Çok tatlı bakıyor.
Seni yerim.
Hayır yeme. Ölür ölür yeme. <laughs> Sakın ha.
Hayır, mecazen dedim aşkım. Bu domuzcuk bizim havuçlarımızı yiyor.
Sen gerçekten yiyorsun. <gasps> Lan ben de diyorum bunlar kim yiyor? Lan ağzını lan lan buradan.
Öldürdün.
Ne yapayım? Allah Allah yemesin o da.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım?
<laughs> Ya öyle konuşma.
Ne yapayım?
Bak seni sen bekle dur dur.
<laughs>
Bak ben ne yapacağım şimdi sana izle.
Bana bir şey yapma doktor.
Neden?
Doktor.
Derdime bul bir ça- Efe- efendim?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ama orası hani tarla olacaktı. Kapattın orayı.
Tamam tamam. Ya domuz girmesin diye tarlayı bozuyorlar yani.
<coughs>
Dur oraya bir de kapı koyayım. O tarlayı daha büyük yapacağız. Bu şimdi şeyi sadece. Öylesine bir tarla yani. Yani.
Kapı bende vardı.
Ha, normal kapı değil, çit kapısı, pardon.
Abi sen unutmuşsun ha. Gel buraya gel. Hop gördün mü?
Geldim.
Tarlanın üstüne basma, çimenlere basma ya.
Çimenlere basma. Çimenlere basma. Gel buraya, gel buraya. Aa!
Hı, çok komik, hı, çok komik. O zaman sana son hediyemi gösteriyorum.
Komik.
Hazır mısın?
Evet.
Gel bakayım buraya.
Dedim.
Bu da sana son hediyem.
Ben, ben ama ben de yapmak istiyorum.
Ah. Zaten bir tane yapabildik. Artık balık tutabileceğiz.
Hadi doktorun şansına.
Benim şansıma bir şey yapma ya.
Dur tamam, dur bir daha.
Vallahi ya. <laughs> Benim şey...
Bir daha bir daha. Giremiyorum, kilo almışım.
Heh. Ben sana çek deyince çek, tamam mı? Bekle şimdi, bekle.
Tamam.
Su düzgün diye bak, bir tane suyumuz var ya, ondan olmuyor işte. İki tane su olması lazım.
Çeki mi?
Hadi artık. Yok daha değil.
Çeki mi?
Yok bekle bekle. Çek çek. Helal be. Çıktı çıktı. İçine gitti. Helal be.
Aldım, balık çıktı.
Helal be sana. Helal be sana.
<laughs> Yeah.
Vallahi o tarlayı bir daha ezersen var ya, kafanı ezerim ha.
Aa, canım acıdı.
Basma tarlaya ya. Yemek yapıyoruz burada.
Ben, ben sana balık verecektim akşam yediye.
Ha ben bunu ısıtıyorum. Çiğ somon bir de. Neyse hadi videoyu kapat o zaman, gidip yemek yiyelim birazcık.
Tamam. O zaman herkes videomuza like atmayı, kanalımıza abone... İnek içime girdin inek.
Sen buradan bırak lan yengeni, git lan buradan.
<laughs> Tamam, vurma ona.
Kafa atarım sana bak.
Ya öldürdün, hayvanımız kalmadı.
Aa dur dur, sana son bir şey daha göstereceğim. Kapatma videoyu. Dur dur dur, sakın sakın sakın.
Heh, geldim.
Dur. Bu çok önemli, bu çok önemli, bu çok önemli.
Tamam tamam.
Bekle. Al bunu. Şu ineğe sağ tıkla şimdi.
O ne?
Bu ineğe sağ tıkla onunla.
Bununla.
Kaseyle ineğe sağ tıkla. Bunlar möntür ineği. Çorba veriyor bunlar. Bu değil, bu değil. Kırmızı inek var ya, sağ tıkla ona. Gördün mü? Bir daha tıkla. Bir sürü bir sürü bir sürü. Hop gördün mü?
Aa, içiliyor mu bu? Aha, içiliyor.
Mantar güveci oluyor bak. Sınırsız yemeğimiz oldu. Çak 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 çak.
Ay. Çakın. Hehe. O zaman arkadaşlar tekrardan videomuza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hadi kapat videoyu.
Bay Doktor, Bay Doktor bu tarafa bakar mısın?
Tamam bakıyorum.
<laughs> Suratını yiyorum senin.
Arkadaşlar bu arada w w w nokta baydoktor nokta t v açıklamada var. Oradan da bir sitemize bakın. Bütün modlar beleş.
Evet, bu modlarda da oynamak istiyorsanız sitemizden bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.
Bay bay.